Şimdi Sayın İşveren Bey, yani Mecnun yeni mezun olmuş iş arayan bir kardeşimiz. Çok da iyi dereceyle bitirdi okulu. Yemin ediyorum 10 senede bitirdi. 10 sene. Kolay mı ya? O matematiği öğrenmek değil, beynine kazıdı. Hep hücrelerine işledi o formüller. Bu açık öğretime başladığında sakalları çıkmıyordu bunun. Yani Mecnun kardeşimdir diye söylemiyorum ama çok kral çocuktur. Allah canımı alsın bak. Bak bir keresinde çok eskiden bunun şortla geziyor mahallede. Neyse onu sonra anlatırım da yani. Şimdi ne olduk yani şartlarda anlaştık mı? Bak o konu bizim için çok mühim hacı. Çünkü yani çok ağır bir iş olmasın. Alışık değil çünkü bünyesi. Yani o yüzden eğer zorlanırsa ikinci gün kaçar. Alıştıra alıştıra yavaş yavaş yüklenmek lazım. Ne oldu yani şimdi biz işe aldık mı hacı?
Yeter be! Sabahtan beri kapı kapı dolaşıyoruz. İt olduk be! Üniversite mezunu bir adamım ben. O üniversiteyi nasıl zorluklarla bitirdim ben biliyor musun? Köpek oldum kapılarda. Hiç mi iş vermeyeceksiniz? Üniversite mezunuyum ben. Ayıp be!
Oğlum ne yapıyorsun? Niye atarlanıyorsun? Niye coştun sen şimdi? Daha yeni geldik buraya. Bir otur bakayım şuraya. Bir sakin ol.
Yeni mi geldin?
Bir dur bakayım.